Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlayalım. Hepinize hayırlı akşamlar. Yine güzel bir akşam, yine güzel bir sohbet olsun inşallah. Niyetlerimiz o doğrultuda olsun. Ona göre de akışımız gelsin. Bu akşam yine bir başucu kitabımı okurken gönlüme böyle bir şeyler düştü. Aslında kitapla ilgili bir bölümü de birlikte, sizinle birlikte okumak istiyorum aslında. Ama öncesinde tabii bir 3-5 kelam etmek istiyorum. Her birimiz bu hayat yolculuğunun içerisinde kendimizle ilgili birçok soruyu cevaplandırmaya çalışıyoruz. Hayatımızla ilgili birçok soruyu cevaplandırmaya çalışıyoruz. Birçok bilgiye, birçok kaynak üzerinden ulaşmaya çalışıyoruz. Fakat hangi kaynak olursa olsun o kaynağın kendisi saf öze, temiz öze bağlıysa o mesaj hep aynı yerden geliyor. Ben de kitabı okurken şöyle bakıyorum olaya. Aslında kitap okumaktan ziyade kitabı kaleme alan üstadla sohbet ediyormuşum gibi bakıyorum konuya. Ve gerçekten benim için bu böyle bir algı. Yani o yüzden kitabı okumuyorum aslında. İşte Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri ile sohbet ederken diyelim biz ona, gönlümde yeşeren bazı şeyler oldu. Dedim ki en azından burayı açayım ve birlikte, sizinle birlikte anlamaya çalışayım. Ben bunu aşağı yukarı her gün okuyorum arkadaşlar. Başucu kitabı dediğimiz hikaye işte. Her gün sohbetimi ediyorum üstadlarla. Dolayısıyla benim inanç şeklimde ve benim inanma biçimimde şöyle bir durum da var. Ruhlar ölmez, özellikle de aşıklar ölmez. O yüzden ruhun ölümsüzlüğü bilgisiyle ve ona iman etme bilgisiyle bu kitabı üstadın fiziksel varlığı her ne kadar burada olmamış olsa da, burada yok olsa da ruhsal varlığının hay olduğundan eminim. O yüzden işte sohbet ruhtan ruha, aslında kalpten kalbe dediğimiz sohbet de böyle bir şey oluyor. Tabii bu hakikat eserleri için geçerli olan bir şey. Hakikatten bahsediyorum. Ben de işte Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri ile sohbet ederken güzel bir hikayeye denk geliyorum. Bu hikaye aslında bizim bugünkü halimizi, şu andaki halimizi bize anlatıyor. Üstad kendi sırrı lisanı ile bize bunu aktarmaya çalışmış elbet. Fakat günümüz içerisinde yoğunlukta olmakla birlikte maalesef bizim önümüz birçok şeyde kesildi. Artık kendi özümüzü anlayamayacak kadar cahilleştirildik. Maalesef bizim kendimizle olan irtibatımızı, yaratıcımızla olan irtibatımıza kadar, Allah ile aramıza girmeye kadar hadsizleştiler. Hadlerini aştılar bazıları. Birçok öğretiyi bize saçma sapan bilgilerle dayayıp, ki bunlardan bir tanesi de benim, bana da yaptılar çünkü. Buna ben de maruz kaldım. Bizi bir şekilde bu yolda Engellediler hakikate ulaşmamızı, hakikat bilgisine ulaşmamızı engellediler. Bizi duraksattılar. Ama bunu engelleyebilecekler mi? Elbette ki hayır. Niyeti halis olan, gönlü hoş olan gidecektir hakikatine. Mutlaka ulaşacaktır hakikatine. O yüzden birçok dil geliştirildi. Birçok dil üzerine birçok yorumlar katıldı. Birçok yasaklar getirildi. Birçok usuller getirildi. Birçok adet, örf, gelenek, adına ne derseniz deyin şeyler getirildi. Ve bizim bir şekilde hakikatle olan iletişimimiz sekteye uğratıldı. Örneğin arkadaşlar Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim. Hep kitap önerisi isterler. Bir sürü kitap söyleriz. Onu kitap, bu kitap, elbette ki hepsi çok değerli kitaplar ama ilk başta söylememiz gereken kitap Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim. Başka da öz yok. Ancak biz Kur'an-ı Kerim'e bile ulaşırken, ondaki bilgileri canı gönülden almak isterken bir önümüze engeller indirildi bizim. Yok öyle dokunamazsın, yok şöyle bakamazsın, yok şöyle tutamazsınlar. Ve ciddi bir mesafe oluşturdu bizde bu. Bizim hakikate ulaşmamızı engelledi. O yüzden kaldırın o engelleri aradan da ruhunuzla konuya kulak verin istiyorum arkadaşlar. Çünkü sohbet ederken ruhtan ruha diye bir algı var. O olacak. Biz okuyacağız ancak okuduğumuz gibi değil de anladığımız gibi aktarmaya çalışacağız. Hepimizin bu durumda olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili bir hikaye etmiş peygamberlerden bir tanesini. O peygamber Allah'ın tekliflerini ve onlarla olan imtihanının hikmetlerini çözememiş. Yani Allah'ın bize sunduklarını, bugün bizim olduğumuz nokta, Allah bize o kadar çok şey sunmuş ki, o kadar çok şey vermiş ki, o kadar çok şeyi bize teklif etmiş ki, bizler onlarla olan imtihanımızın hikmetlerini çözemedik. Yani derinliklerine gidemedik. Halen daha gidemiyoruz. Şöyle baktığımızda, elimizin ucuna baktığımızda, avucumuza baktığımızda, sadece kendi varlığımıza, çıplak benliğimize baktığımızda bile o kadar çok şey verdiğini görebiliyoruz ki nefes alıyoruz. Elimizi ayağımızı hareket ettirebiliyoruz. Birçok şey sayabiliriz bununla ilgili. Birçok şeyi genişletebiliriz. Ancak biz öyle nankör bir hale geldik ki, kör bir hale geldik ki, gaflet enerjisine o kadar düştük ki bunların hikmetlerini çözemedik. Sırlarına erişemedik. Halbuki Allah bütün kullarına bu tekliflerin esrarını, yani bu verdiklerinin esrarını çözebilmeleri için tefekkür etmeyi emretmiş. Yani düşünmeyi, bunun üzerine düşünmeyi, ne yapacağım ben bunlarla demeyi emretmiş. İşte biz kullar da tam bu emirlerin farkındayız da bunlarla ilgili bir şeyi çözemiyoruz. İşte Üstad da orada demiş ki halvethanesine çekildi, tefekküre daldı ve Rabbi Ala'ya sırrı lisanı ile bütün varlığı ile şu dertleri döktü. Ya Rab, beni sormadan yarattın, biliyorum ki benimle istişare etmeden de öldüreceksin. Ya Rab, beni muhayyer bırakmadan emirler verdin, nehiler ettin.
diyor. Şimdi kendimize bakalım. Bugünün diliyle anlayalım mevzuyu. Bugünün haliyle anlayalım. Çünkü an var arkadaşlar, başka bir şey yok. Öyle bakmamız lazım mevzuya. An var. Biz her an içimizde bir beni öldürüyoruz arkadaşlar. Her an bir ben ölüyor bizim içimizde. Ve her an bir ben oluyor aynı zamanda. Allah her an şendedir. Yani her an bağlı oruçtadır. Sonsuzluktan bahsediyoruz, sınırsızlıktan bahsediyoruz. Uçsuz bucaksız, tahayyül edemeyeceğimiz bir sınırsızlıktan bahsediyoruz. Hani var belgeselleri, teknolojiye bakın. Bunların hepsinin ispatı var. İşte uzay boşluğu ile ilgili belgeseller var. Çok derinlemesine. İçinde kayboluyorsunuz. Artık aklınızı yitirecek seviyeye geliyorsunuz. Ve halen daha sonunu bulamıyorsunuz. O yüzden an var. Hiçbir şey tekrara düşmüyor. Hiçbir şey tekrarda değil. An var. Anda hikayeyi yakalıyoruz. O yüzden de bunu bugünün hikayesiyle, bugünün kulağıyla dinlediğimizde anlayabileceğimiz kıvama getirmemiz gerekiyor. Güncellenmesi gerekiyor mevzunun. Öz bozulmadan, hakikate dokunulmadan. Bu da tek bir yolla oluyor, teslimiyetle oluyor. Beni muhayyer bırakmadan emirler verdin dediği o zatın, o peygamberlerin. Muhayyer bırakmadan derken işte biz de ne yapıyoruz? Böyle kendi içimize dönüyoruz ya hani. Kendi içimize sormuşuzdur hepimiz mutlaka. Her birimiz sormuşuzdur böyle içimize dönüp Allah. Ya Allah'ım anlamıyorum, çözemiyorum. Ben kimim? Ben neyim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Ne olacak? Ölünce ne olacak? Nasıl ölünecek? Öldükten sonra ne olacak? Yapıyorum bir şey ama doğru mu? Değil mi? İnanıyorum ama nasıl? Doğru muyum? Eksik miyim? Fazla mıyım? Hangisi? Bana nehiler ettin diyor. Beni men ettin. Yani beni bir şeyleri yapmaktan alıkoydun. Var olan şeyleri yapmaktan alıkoydun. Biz de soruyoruz bunu. Çünkü bütün bir dünyaya ait mevzuat var bizim bağlı kaldığımız, bizim döndüğümüz. Şimdi soruyoruz. Lan dünyaya gelirken de sormadı, öleceğimizi de bilmiyoruz şimdi. Yani öldüreceği zaman da bize sormuyor. Seçim hakkım yok, bir iradem yok ve buna rağmen bana emirler verdin, nehiler ettin, beni bir şeylerden men ettin. Aynı zamanda da bana dünyaya ait bir dünya şey verdin. Şehvet duygusu, arzulama duygusu. Beni senden alıkoyacak birçok şeyi verdin. Yani beni sana yaklaştıracak olan ne varsa her birini karşıma dizdin. Hepsini bana öğrettin. Şeytanı da bana musallat ettin. <laughs> Her taraf şeytan dolu. Ve bana ondan uzak dur diyorsun. Dünyanın bir dolu güzelliğini gözümün önüne serdin. Lüksler, şaşalar, onlar bunlar, her şeyin aşırısı, zenginlikler, maddi dünyaya ait her şey. Hepsini bana ulaşılabilir kıldın ama birçoğuna dokunmamı yasaklıyorsun. Neden? O peygamber de öyle diyormuş işte, yani buraya geliyor, bunu söylüyor. Süslü dünyayı vesaireyi koyuyor. Beni korkutuyorsun diyor, şiddetli azaplarla tehdit ediyorsun diyor.
Ve buyuruyorsun ki diyor, ben ne söylüyorsam emrettiğim gibi dosdoğru ol diyorsun bana diyor. Şimdi biz de böyle bakıyoruz hikayeye günümüzden. Çünkü hepimiz kendi içimizde çatıştığımız bir yerdeyiz. Bazılarımız hayata belki erken atılıyor olabilirler. Bazılarımız normal yaşlarında olabilir. Bir noktada bir şeyleri artık sorgulamaya başlıyor. Daha fazla, daha yüksek volümde sorgulamaya başlıyor. İşte bu 30'lu yaşlardan sonra daha çok belirginleşse de erken yaşlarda da olabiliyor ama genelde hayat akışımızın içerisinde ilişkilerimizden açığa çıkıyor bu durumlar mesela. Ailelerimizden açığa çıkıyor bu durumlar. Çünkü bizim dünyaya geldiğimiz yerde bir noktada kader, mutlak kader var orada. Mutlak kader hikayesi. Aile, işte dünyaya geldiğimiz aile, dünyaya geldiğimiz coğrafya, cinsiyetimiz. Bunlar mutlak kaderler. Her birinin bizim varlık sürecimizin içerisinde ciddi rolü var. İşte burada başlıyor hikaye. Bir öğretilenler var bize. Bir saf bir şey geliyor çünkü artık bir ruh bedenlendi ve bir kalıbın içerisine girdi. O kalıp daha gelişmedi ve gelişmek üzere ama o kalıba bir şeyler öğretiliyor. Bir öğreti var. Coğrafyaya göre, aileye göre, cinsiyete göre de değişebiliyor bu. İşte kimi yerde böyle inanılırken kimi yerde de şöyle inanılıyor. Kimi yerde bir şey yasakken kimi yerde yasak olmuyor. Ama herkes kendi inandığı doğru üzerine gidiyor orada. O yüzden de biz belli kimlikler ediniyoruz. Özellikle 0-6 yaş arası biliyorsunuz ciddi kodlamalar oluyor. Öğreniyoruz orada, kayıt altına alıyoruz ve onları, çünkü ruh bilinçli bir varlık. Yaratılmış bir varlık ruh. Alemi emirdendir, sınırsızdır ancak yaratıktır. O kaydediyor o bilgi ve fizik beden o kabiliyete ermeye başladığında, hareket kabiliyetine ermeye başladığında o şekilde halini görebiliyoruz karşımızda. Dolayısıyla orada bize bir şeyler öğretilmeye başlanılıyor. İşte erkek adam şöyle olur, kadın kısmısı böyle olura gelinceye kadar. Yani bu kadar sığ bir noktaya gelinceye kadar. En çok şekillendirildiğimiz yerler de bizim inanç sistemlerimiz. İnançlar üzerinden çok fazla şekillendiririz. Çünkü yumuşak karnımızdır bizim orası. Orası bizim çok hassas bir noktamızdır. O çok fazla etkilenebilir birçok şeyden. Dolayısıyla günümüz çağında da bakıldığında, ülkelerin yönetim hallerine bakıldığında ve global bazda da konuya yaklaşıldığında zaten tamamen inanç sistemleri üzerinden insanlar şekillendiriliyor ve ülkelerin halleri, gidişatları, bekaları buna göre belirleniyor. Çünkü ancak oradan insanları yönetebiliyorlar. Dolayısıyla burada gelen bilgilerin de temizliği bir hayli sorgulanır oluyor. O bilgilerin doğruluğu bir hayli sorgulanır oluyor. Peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor bizim? Bu durumda arkadaşlar dinlememiz gereken yer kalbimizdir bizim ancak. Zaten hep bizim kalbimizdir dinlememiz gereken yer de biz kalp ile olan bağımızı koparttık biz. İşte bu bilgilerle de kalbimizin bağını kurmaya çalışıyoruz. O sebeple Ezber ve fotokopi tekrardan ziyade sohbetleri ederken evet birilerinin bir söylem biçimi vardır ama bir de algılayış biçimi de vardır. Herkesin algılaması başkadır. Herkesin algılama biçimi başkadır. O zaman ne yapmak gerekiyor? Bu konuya biraz drama dahil etmek gerekiyor ki yaşamsal formdaki durumlarımızdan biz mevzuyu anlayabilelim ve algılayabilelim ortak bir dilde. O yüzden de bu kadar detaylandırmaya çalışıyorum. Burada maişetini helalinden kazan. Eğer helalinden kazanmazsan mesulsün diyor. Maişet yani aslında bizim bu dünyadaki varlık şeklimizin doğruluğunu, bize insan olmanın hallerini orada öğütlüyor aslında. Yani nedir bu? Örneğin işe gidiyorsunuz. Yaptığınız işi sadece oradan ay sonu parasını almak için değil de gerçekten onu kalbinizi katarak yapmanızı istiyor mesela. Bu çok mühim. İşe işte giderken kızıp sövüp giderek değil de daha çok gerçekten konuyu severek, aşk ile kendinden bir şey katarak yapmak adına gitmeni istiyor burada. İlişkilerinde mesela işte eşine şiddet değil de hoşgörüyü öğütlüyor mesela burada. Onunla sohbeti, muhabbeti, ona vakit ayırmayı, ne bileyim işte sadece kendini dünyevi mevzulara verip onu mahrum bırakmamayı, babaysan evladına, eşsen eşine, işte ebeveynsen yine küçüğüne, büyüğüne, arkadaşına hatta eğer birisiyle arkadaşlık, dostluk yapıyorsan o da bir sorumluluktur, o da bilinçtir ona. Sorumluluklarını yerine getirmenden, yani insan olmandan, insani vasıflarını kullanmandan, önemsemenden, mevzuyu önemsemenden, hayatı önemsemenden bahsediyor orada, onu söylüyor. Maişetini helalinden kazan derken bu rızık da hepsi de buna dahildir. Paranı da helalden kazan. Zaten böyle bir eyleminizin içerisinde kazanacağınız para da temiz bir para olacaktır. Ama küfrederek kazandığınız bir para da ne kadar temiz olabilir? Orası da tartışılır. Onun da kararını siz verin arkadaşlar. O yüzden mesulsünüz diyor. Kişi kendi nezdinde mesul. Ahireti unutma, dünyadan nasibini unutmadığın gibi. Güzel. Allah sana nasıl ihsan etmişse sen de öyle ihsanda bulun diyor.